Pazar günü sandıkların başında olacağız. Buradan tüm hemşerilerime sesleniyorum. Üye olmayanlara da sesleniyorum. Gelin bu demokrasi şölenini beraber yaşayalım. Gelin bu milletin vicdanını, bu yargı tacizini yapanların önünde hep beraber gösterelim. Bunun artık bir son verilmesi gerekiyor. Bu toplum bunu hak etmiyor. Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan hiçbir birey bunu hak etmiyor. konu olmadığı yerde insanların kendini güvende hissetmediği hiçbir ortamda hiçbir şey konuşamayız. Ne ekonomiyi konuşuruz, ne emekliyi konuşuruz, ne asgari ücreti konuşuruz. Yeter. Buradan vicdanlı tüm hemşerilerime sesleniyorum. Türkiye yurttaşlarına sesleniyorum. Hep beraber ses yükselteceğiz, susmayacağız. Pazar günü gideceğiz. Cumhurbaşkanı adayımızı belirleyeceğiz. Ekrem İmamoğlu bizim Cumhurbaşkanı adayımızdır. Bu böyle. Bunu hiçbir gerçek değiştiremez. Ve bu hukuk tacizini de kabul etmiyoruz. Bu yargı tacizini kabul etmiyoruz. Edirne Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencin Akın, Türkiye Belediyeler Birliği ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınmasına tepki gösterdi. Söz konusu kararı yargı tacizi olarak nitelendiren Başkan Gencin Akın, yapılanları kabul etmediklerini belirterek, Ekrem İmamoğlu bizim Cumhurbaşkanı adayımızdır dedi. Evet, bugün siyasi tarihine kara ile işlenecek çok üzücü bir gün. Dün akşam saatlerinde itibaren Aslı eveliyatı da var. Seçimden hemen sonra başlayan tüm Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarına yönelik. Üstelik de halkın büyük bir teveccühüyle sadece şehrimizde değil, Türkiye'de, yerel seçimlerin birinci partisi, şu anda Türkiye'deki büyük bir çoğunluğu temsil eden partimizin belediye başkanlarına yönelik olarak. Buna biz artık bir yargı tacizi diyoruz bunun başka bir açık. Bana hukukçu olarak bunu bir açıklar mısınız diyorlar. Ben bunu hukuken açıklayamıyorum. İl başkanımız da şu anda bir hukukçu. Ben de hukukçu. Özellikle ekran Başkan'a yapılan bir yargı tacizidir. Bunu kabul etmiyoruz. Kesinlikle kabul etmiyoruz. Diploma olayı ile ilgili dün akşam üniversitenin vermiş olduğu bir karar değildir, metindir. Üzerine konuşmaya gerek yoktur. Aradan geçen zaman kazanılmış haklar, daha önce üniversitenin vermiş olduğu kararlar bunların hepsi ortadadır. Akabinde bu sabah yaşananlar. Bunu kabul etmiyoruz. Hepimiz bu yola çıkarken, buradaki benim bütün yoldaşlarım yola çıkarken biz bazı ateşten gömlekleri giyerek bu yola çıktık. Halkımız bizleri seçti, bizlere güvendi, bizlere inandı. Biz de onlar için hizmet üretmeye çalışıyoruz. Ama bu sabah yapılan şey açıkça az önce il başkanımız da ifade etmiş olduğu üzere bir darbedir. Halkın iradesine karşı yapılan bunu asla hukuk üzerinden özellikle bunun yapılmasını kabul etmiyoruz. Mücadeleden asla vazgeçmeyeceğiz. Bunu buradan bütün kararlılığımla söylüyorum. Bu sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin meselesi değildir. Bakın burada çok kıymetli isimler var. Farklı siyasi görüşlerden isimler var. Burada sivil toplum örgütleri, demokratik kitle örgütleri var. Hepsi Hepsine minnettarız. Belki aynı siyasi görüşte değiliz ama bir şey var. Vicdanlıyız ve hukuka inanıyoruz. Hukukun üstünlüğüne inanıyoruz. Yasama, yürütme, yargı erkeni tek elde toplanmaması gerektiğine inanıyoruz. O yüzden mücadeleden korkmuyoruz. Pazar günü sandıkların başında olacağız. Buradan tüm hemşerilerime sesleniyorum. Üye olmayanlara da sesleniyorum. Gelin bu demokrasi şölenini beraber yaşayalım. Gelin bu milletin vicdanını, bu yargı tacizini yapanların önünde hep beraber gösterelim. Bunu artık bir son verilmesi gerekiyor. Bu toplum bunu hak etmiyor. Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan hiçbir birey bunu hak etmiyor. konu olmadığı yerde insanların kendini güvende hissetmediği hiçbir ortamda hiçbir şey konuşamayız. Ne ekonomiyi konuşuruz, ne emekliyi konuşuruz, ne asgari ücreti konuşuruz. Yeter. Buradan vicdanlı tüm hemşerilerime sesleniyorum. Türkiye yurttaşlarına sesleniyorum. Hep beraber ses yükselteceğiz, susmayacağız. Pazar günü gideceğiz. Cumhurbaşkanı adayımızı belirleyeceğiz. Ekrem oldu bizim Cumhurbaşkanı adayımızdır. Bu böyle. Bunu hiçbir gerçek değiştiremez. Ve bu hukuk tacizini de kabul etmiyoruz. Bu yargı tacizini kabul etmiyoruz. Güçlü duracağız, dayanışmayla duracağız. Hep beraber dik duracağız.